Evet, yeni konumuz olan doğa ve kimya ile şöyle notunu çıkardım. Önce su kaynaklarından bahsedeceğiz. Neler olduğundan bahsedeceğiz. Ee, hücremizin dörtte üçü biliyorsunuz su. Ee, dünyanın büyük bir yüzdesi de sudan meydana geliyor. Ee, sulara doğal su e, adını vermiş oluyoruz diyeceğiz. Su kaynakları biliyorsunuz kullanılır kullanılamaz olarak ayrılıyor. Kullanılabilir su kaynağı içme suyu olarak tüketebildiğim e, su kaynakları olarak ifade edebiliriz. Yeraltı suyu, tatlı su gölleri, dereler, çaylar, nehirler kullanılabilir su kaynakları olarak ifade edilebilir. Kullanılamaz su kaynakları okyanus, gö- deniz, göl, buzullar, e, bunlar ifade edilebilir. Bunlar ayrıştırılıp ancak kullanılabiliyor. E, doğadaki, dünyadaki daha doğrusu suyun yüzde doksan yedisi okyanus meydana getiriyor biliyorsunuz suyun. E, yüzde iki buçuğu da arkadaşlar, yüzde üçlük bir kısmı da tatlı su kaynağı olarak elde ediliyor. Kullanılır suyun yüzde yetmişi tarımda biliyorsunuz. Dere, çay, nehir, e, kırsal bölgelerde tarımda kullanılıyor. yüzde yirmi ikisi endüstride kullanılıyor. Çözücü olarak çok ifade e, çözmek, işte maddeleri ayrıştırmak için kullandığım endüstri sektörü yüzde yirmi ikisi suyu kullanıyor. yüzde sekizi de evlerde kullanılmak üzere ayrıştırılıyor arkadaşlar. Tuz miktarı sıfır sıfır beşten küçükse tatlı su, sıfır sıfır beş ile üç aralığındaysa tuzlu su olarak ifade ediliyor. Tabii e, tatlı su, tuzlu su olarak ayırdık ama sert su, yumuşak su olarak da ayıracağız biz su e, kaynaklarını. İçerisinde eğer kalsiyum ve magnezyum iyonları gibi bir iyonlar bulunuyorsa sert su olarak e, ifade edeceğiz. E, suda e, biliyorsunuz bazı mineraller var. Bu minerallerin oranı ne kadar fazlaysa o kadar e, sert su olmuş oluyor. Ve bu mineraller kalsiyum ve magnezyum ise e, sert e, ve kireçli suları meydana getiriyor arkadaşlar. Suda kalsiyum ve magnezyum e, minerallerinin çözülmesi. Mineraller daha çok dağda, taşta bulunuyor biliyorsunuz. Ne oluyor? E, sert su meydana gelmiş oluyor. Sert suyu da kendi içinde ikiye ayıracağım. Geçici ve kalıcı sertlik olmak üzere. Geçici sertlik kaynatmayla giderilebilen sertliktir. Mesela e, geçici sertlik kaynatmayla gideriliyorsa e, çaydanlıktaki suyu geçici sertlik, yani kireçlenmeyi önlemek için kaynatarak tüketilebilir. Ama tabii yine e, kalıcı sertlik içerisinde bulunacaktır diyeceğiz. Suda e, kalsiyum ve magnezyumun bikarbonat tuzları e, şeklinde çöktürülmesiyle oluşturulan sertliğe geçici sertlik diyeceğiz. Böylece suyun sertliği azaltılmış oluyor.
E, tam böyle sert olmuyor ama yine de birazcık sert olmuş oluyor. Bu sertliğe geçici sertlik deniliyor arkadaşlar. Bikarbonat tuzuyla çöktürme işlemine geçici sertlik diyoruz. Mesela kalsiyum bikarbonat e, tuzunu aldın, ısıttın. Bu geçici sertlik kaynatmayla giderilebilir. Kalsiyum karbonat artı karbonat diyor. Kalıcı sertlik dediğimizde artık bu iyonları çöktüremeyecek hale geliyorsak kalıcı sertlik adını almış oluyor. Kalsiyum ve magnezyum iyonları klor, sülfat, nitrat tuzlarını ısıtılmakla çöktürülemiyorsa, dolayısıyla suyun sertliğini değiştirmiyorsa buna kalıcı sertlik demiş oluyoruz. Tabi bu kalıcı sertliği e, ifade eden birçok ülke olmuş. İngiliz, Alman, Fransız, İngiliz olarak ifade ediliyor. Tabi bu sizi çok da enterese etmiyor arkadaşlar diyeceğiz. Yumuşak su dediğimizde yapıda kalsiyum ve magnezyum değil de başka minerallerin bulunduğu sulara yumuşak su diyoruz arkadaşlar. Sodyum ve potasyum iyonlarının bulundurduğu sulara yumuşak su diyoruz. Ee, neden yumuşak suya ihtiyaç duyuyoruz? Gerek içmek olsun gerek e, temizleme özelliği daha fazla olsun diye yumuşak suları kullanmak daha iyi oluyor. Deterjanın temizleme özelliği azalmasın diye yumuşak suyu daha çok kullanıyoruz. Örnek sodaları mesela, soda nedir? Çamaşır sodası sodyum karbonattır. Ne yapıyoruz? E, deterjan gözüne koyup e, suyu yumuşatmada kullanıyoruz ki daha güzel e, temizleme işlemi olsun diye. Ya da e, kireç karşıtı deterjanlar biliyorsunuz var. Makineniz uzun yaşar gibi bir sloganla e, çıkarılıyor. Onlar da yine yumuşak suyu e, getiren maddelerdendir diyebiliriz arkadaşlar. Sert sunun zararları neler dersem, özellikle kireçlenmeye sebep oluyor kalsiyum ve magnezyum. Ee, böylelikle elektrikli aletin performansı düşmüş oluyor arkadaşlar. Kalsiyum ve magnezyum iyonları sabunla çökelek oluşturacağı için sabunun temiz, temizleme özelliği yine aynı şekilde deterjanın temizleme özelliğini azaltacaktır. Yine yemekte kullanılması demek yemeklerin geç pişmesine ve e, istenmeyen kekremsi bir tadın oluşmasına sebep olur. E, bunun dışında su tasarrufu da yapmalıyız. Su tasarrufu nasıl olur? Mesela dişlerimizi fırçaladığımızda suyun musluğunu kapalı tutmak ya da banyo yaptığımızda saçımızı şampuanlarken kapalı tutmak su tasarrufunun başlıca e, önlemlerinden gelebilir diyebiliriz arkadaşlar. Böyle suyu açıp harıları ak- e, akıtmaktansa bir miktar kısık da kullanarak daha tasarruflu hale getirebiliriz. Sonuçta sularımız çok devamlı olan bir kaynaklar değil. E, çok bilinçsiz tüketim sonucu e, tüketilebilen e, ve geri dönüşümü olmayan kaynaklardır. Kar falan yağmur yağmadığı sürece suyumuzun tükenme ihtimali daha da artmış oluyor diyeceğiz.
Suyu kirletirsek ne olur? Suda biliyorsunuz bazı canlılar var. Bunların başlıcaları işte balıklar. Suyu tüketirsen canlıları doğrudan suda etkilemiş oluyorsun. Canlıları öldürmüş oluyorsun aynı zamanda. Su kirliliği nasıl oluşur dersem, sanayi atıklarını suya atarsa, şehirleşme çok olur, madde atığı fazlalaşırsa, nüfus çok olursa sular daha çok kirlenir. Zirai ilaç, tarım ilaçlarını e, sulara yine denizlere, göllere e, doğrudan vermek yine nedir arkadaşlar? Su kirliliğinin sebeplerindendir. Yine kimyasal gübre kullanımı su kirliliğinin sebeplerinden olmuş oluyor diyeceğiz. Kimyasal kirletici dediğimizde bazı kimyasallar biliyorsunuz kirletiyor, bazıları kirletmiyor. L A P dediğimiz bir kimyasal var, kirletmiyor. Tabii onu bilmek zorunda değilsiniz ama kimyasalların geneli ne yapıyor? Kirletmiş oluyor. Çevreyi kirleticilerden korumak için e, oluşturulan e, yapı nedir? Geri dönüştürülebilen kimya. Diğer adıyla yeşil kimya veya sürdürülebilir kimya olarak ifade edilmeli diyeceğiz. Kimyasal kirleticileri ortamdan uzaklaştırıyorsak. Günümüzde ne yapıyor bu kirleticileri? Kimler ayrıştırıyor? Çevre mühendisleri ayrıştırmış oluyor diyeceğiz. Kimyasal kirleticilerin çevreye verdiği zararlardan e, nasıl korunabiliriz derseniz fabrika bacalarına filtreleme kullanılabilir. Fosil yakıt dediğimiz yakıtlar, doğalgaz, petrol kullanımı azaltılabilir arkadaşlar. E, su arıtımı arttırılmalı ki e, su kirliliği azalsın. Toplu taşıma aracı kullanılmalı ki karbon salınımı azalsın. E, egzoz dumanı salınımı azalsın. Yenilenebilir, yenilenebilir enerji kaynağı kullanılmalı. E, bunun için çalışmalar var. Neler var biliyorsunuz? Elektrikli araçlar üretiyorlar ve e, hidroelektrik santraller falan var. Onlardan bahsediliyor diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi su kirliliğini e, genel olarak tanımlayacak olursak, suyun fiziksel, kimyasal, bil, biyolojik özellikleri değişiyorsa su kirlenmiş oluyor arkadaşlar. H iki O'nun yapısını değiştirmiş oluyorsun ve su H iki O'nun içinde başka maddeler de oluyor. Buna su kirliliği diyoruz. Kimyasallar, böcek öldürücüler çevrede direkt doğrudan suya karıştırılırsa, petrolün yine doğrudan suya karışması suyu kirleten bileşenler olarak ifade edilebilir diyeceğiz. Çeşme suyundan içme suyu nasıl elde edilir derseniz, ham çeşmeden suyu alırsın, önce bir havalandırılırsın, koku giderirsin, kötü kokuları uzaklaştırmak için. Sonra kireç ilave edersin ki yapısındaki kalsiyum ve magnezyumun geçici olanları çöksün diye. Sonra dinlendirilir arkadaşlar. Ee, sonra Koagülasyonun bir diğer adı çöktürme işlemi. İlk dinlenmeden sonra çöktürme işlemi, koagüle etme, koagülasyon uygulanır. Sonra ikinci dinlendirme olur. Sonra o e, çöktürülen geçici sertlikle şu çamur havuzundan kum filtreleme, karbonat e, geçici sertliği e, ya da kalıcı sertliği e, çöktürülmesinden sonra kum filtreleme, ardından aktif kömür. Aktif kömür ne yapar? Dezenfekte eder aynı zamanda. Çünkü yapısındaki zararlı şeyleri adsorbe ediyor, yüzeyine topluyor. Son olarak içme suyunu ne yapmış olursun? Elde etmiş olursun diyeceğiz arkadaşlar. Toprak kirliliği yine kullanılan endüstriyel atıkları toprağa karıştırırsan toprak kirlenmiş olur diyeceğiz. Endüstriyel atık, kimyasal madde, pis su tıkanıklığı, biliyorsunuz kanalizasyonlar tıkandığı zaman yine toprağı ne yapar? Kirletmiş olur. Suni gübre yani e, kimyasal gübre kullanımı, zehirli tarım ilaçlarının kullanımı, bunların hepsi arkadaşlar toprağa karışacağı için doğrudan toprak kirliliğine sebep olur. Ya da ağır metaller doğrudan toprağa karışırsa, ağır metalden bahsettiğim mesela pillerin içinde bulunan kadmiyum olsun, işte gümüş, civa gibi ağır metaller toprağa karışırsa toprak kirliliğine sebep olur. Toprak kirliliğine her zaman e, tabii kimyasallar neden olmuyor. Bazen çevreyi kirletici etkiye sahip olabiliyorlar. E, mesela kağıt e, çevrede üç ayda yok oluyormuş. Sakız beş yılda, kola kutusu yüz yıla kadar yok oluyormuş. Plastik bin yıla kadar e, yok olması. Pet şişede dört bin yıl. İyi plastikleri hemen hemen yasaklıyorlar. Poşet kullanımı da sınırlandırıldı biliyorsunuz geçtiğimiz yıl. Bu anlamda önemli bir adım atılmış oldu diyeceğiz. Hava da kirlenebilir. Havanın e, temel bileşenlerinden bahsedecek olursak havanın yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde kalan diğer kısmı diğer gazlardan meydana geliyor. Diğer gazlar dediğimiz şeyler arkadaşlar karbondioksit, karbon monoksit, metan, azot dioksit, ozon, e, işte kükürt dioksit ve azot trihidrür olmak üzere dediğimiz bir amonyak gazımız var. E, havada diğer bulunan ya da diğer gazlar olarak nitelendirdiğim asal gazlar bulunabilir. Asal gazlara ne örnek verebilirsin? Helyum, neon, argon gibi gazlara örnek verebiliriz. Ee, yine sanayi havayı kirletir. Nasıl kirletiyor? Azot monoksit, kükürt dioksit, karbon monoksit, karbondioksit. Özellikle karbon monoksit ve karbondioksit ozon tabakasını inceltici etkiye sebep olduğu için ne yapar arkadaşlar? Sera etkisine sebep olacaktır diyeceğiz. Konu anlatımından şuradan diğer kısımlarını göstereyim.
Sera etkisine neler sebep oluyor? Onlara bahsedip bakacak olursak. Ee, özellikle sera etkisine sebep olan gazlar. Karbondioksit gazı dedik biliyorsunuz, burada dünyayı çizdiği için orada da ne nasıl oluyor onu göstermek için adına bir de kitabı açtım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz karbondioksit ozonu çözebileceği için ozon tabakası incelmiş olur. Ozon tabakası incelirse uzaydan gelen ışınlar e, toprağa ve buzullara kolaylıkla değmiş olur. Buzula gelen ışın ne yapar? Buzulları eritir. Bu sayede küresel ısınma dediğimiz sera etkisi olmuş oluyor diyeceğiz. E, yansıması gereken ışınlar tabaka tarafından tutunuyor. Dünyanın genel olarak sıcaklığı artıyor. Biz buna sera etkisi diyoruz arkadaşlar. Sera etkisine neden olan gazlar karbondioksit, metan, ozon, e, nitröz oksit ve kloroflorokarbon şeklinde sıralanabilir. Ozon e, gazı azalması küresel ısınmayı tetikler. Sonuçta o tabakanın incelmesi ışınların daha rahat geçmesi demek. Dolayısıyla buzullar erir ve iklim değişiklikleri meydana gelir diyeceğiz arkadaşlar. Hidrokarbonlar dediğimizde en önemli kirletici metan biliyorsunuz. Metan dediğimiz doğal gaz. E, ne yapar? E, karbon salınımı arttığı için metan gazı e, yine küresel e, ısınmaya sebebiyet verecektir diyeceğiz. Yine tozlar da havayı kirletici etkiye sahiptir. Havaya e, tozlar salınırsa ya da fabrika bacalarından sıvı e, katı veya sıvı tanecikler salınırsa havayı ne yapmış olur? Kirletmiş olur diyeceğiz arkadaşlar. Bu da e, toz biliyorsunuz bu Zonguldak ve çevresinde kömür tozları çok e, yoğun bir şekilde olduğu için havanın içerisinde daha çok akciğer hastalıkları orada daha fazla olmuş oluyor. Yani hava ne kadar kirlilik artarsa ya da suda kirlilik artarsa bizim yakalanma e, oranı hastalıklara daha da artmış oluyor diyeceğiz. Biraz da kendi sağlığımız için dikkat etmemiz gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Hava kirliliğini daha çok akciğerler hava e, ile e, temas halinde olduğu için solunum yolları, kalp ve damar hastalıklarını hava kirliliği meydana getirebilir. Özellikle bebekler, gelişim çağındaki çocuklar, gebeler, kronik hastalığı olanlar risk gruplarındandır diyebiliriz. Arkadaşlar atmosferlerin tabakaları biliyorsunuz coğrafya dersinden de atmosferin en dış tabakası egzosfer, bir iç tabakası iyonizosfer yani termosfer, sıcaklığın değiştiği bölge, mezosfer bir altı, sonra stratosfer, troposfer şeklinde tabakalara ayrılmış oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Yine asal gazlardan bahsediyoruz.
Argon, işte e, helyum gibi gazlardan meydana geliyor diyeceğiz. yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen, yüzde sıfır nokta doksan üç argon. Onları ezbere bilmeniz gerek yok. Ee, en fazla azotun olduğu ve oksijenin olduğunu bilmeniz yeterli diyeceğiz arkadaşlar. Bu haftalık dersimizde bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.